Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde DNA ve genetik kodu işleyeceğiz. Dersimizin içeriğinde DNA nedir, kromozom kavramına, gen kavramı, nükleotit kavramını öğreneceğiz arkadaşlar. Bunun dışında DNA eşlenmesi nasıl oluyor bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar LGS sınavında bu konudan bazen bir soru gelebiliyor, bazen iki soru da geldiği oluyor ama kesinlikle bir soru geliyor arkadaşlar. Ve bana göre basit bir konu, sizin için de öyle, size de basit gelecek bir konu. İçinde biraz fazla ezber barındırıyor. Düzgün bir şekilde tekrar ederseniz arkadaşlar, mantığını da anlayarsanız bu konuyu rahatlıkla, yani bu konudan gelecek soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar 7. sınıfta da hücre kavramını öğrenmiştik. Bir canlının canlılık özelliği gösteren en küçük birimine hücre diyorduk. Hücreleri de hayvan hücresi ve bitki hücresi diye ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Gelişmiş hücreler dıştan içe doğru sırasıyla neydi? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşuyordu. Arkadaşlar biz bu derste çekirdeği işleyeceğiz. Bizim için önemli olan çekirdek. Çekirdek dediğimiz kısım görevi neydi arkadaşlar bunun? Hücrenin yönetiminden sorumlu kısımdır. Yani hücrenin içindeki organellerin çalışmasından sorumlu kısımdır arkadaşlar. Çekirdek olmadan hücre içerisinde hiçbir faaliyet olmaz. Hücre yaşayamaz. Hücre yaşayamaz diyoruz arkadaşlar. Ne demek? Şu demek. Diyelim ki siz bir tane hücrenin içindeki çekirdeği çıkarttınız. Geriye kalan organeller sağlam bile olsa, sağlıklı bile olsa arkadaşlar o hücre görevini yapamaz. Çünkü yönetecek olan kısmı ne yaptık biz oradan çıkardık. Emir verecek kısmı çıkarttığımız için diğer organeller görevini yapamıyor ya da yapsa bile yanlış yapıyor, öyle diyelim. Çünkü çekirdek olmadan hücre yaşayamaz. Kontrol eden kısım çekirdektir arkadaşlar. Bunun dışında hücre yönetim merkezi dedik. Bir de ne merkezidir arkadaşlar? Kalıtım merkezidir. Bizim için önemli olan kısım şu anda bu olacak. Kalıtım merkezi. Ne demek kalıtım arkadaşlar? Nesilden nesile aktarılan bilgilerdir. Şunu söyleyeyim öncelikle kalıtıma geçmeden. Çekirdek, yönetmek ve kalıtım arkadaşlar. Unutmuyoruz. Çekirdeğin görevi yönetmek ve kalıtım merkezi. Kalıtım dediğimiz arkadaşlar nesilden nesile aktarılan, yani ailenizden, annenizden, babanızdan size gelen bilgiler, onlara da kendi annelerinden, babalarından gelen özel bilgiler diyebiliriz. Ya da aklınızda kalması için şunu diyeyim. Biyolojik mirastır arkadaşlar. Kalıtsal bilgi, biyolojik miras. İşte size özgü, annenize babanıza özgü özelliklerdir arkadaşlar. Bunlar sizin vücudunuzda şifrelenmiş vaziyette bulunuyor. Biz bunlara da kalıtsal bilgi diyoruz. İşte gözünüzün rengi, saçınızın rengi, saçınızın şekli, boy uzunluğu, zekanız, göz şekliniz, el ayak yapınız gibi özel bilgiler, size özel bilgiler arkadaşlar saklanıyor çekirdeğin içerisinde. Bunlara da biz ne diyormuşuz? Kalıtsal bilgi diyoruz. Neden saklanıyor? Sizden de sizin yavrularınıza, onlardan da onların yavrularına bu şekilde nesilden nesile aktarılmasını sağlıyor. Hayvanlar için de geçerli, bitkiler için de geçerli arkadaşlar.
Çekirdek içerisinde bulunan ve hücredeki yaşamsal faaliyetleri yöneten ve kontrol eden, canlıya ait kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan moleküllere yönetici moleküller diyoruz arkadaşlar. Hücredeki yönetici molekül de deoksiribonükleik asit, yani hepimizin bildiği ismiyle DNA'dır arkadaşlar. Nükleik asitler bütün canlılarda bulunur ve hücrenin kendisi tarafından üretilir. Demek ki aslında bu görevi yapan çekirdek değil, çekirdeğin içinde bulunan DNA'dır arkadaşlar. Hem yönetim görevini hem de kalıtsal bilgiyi taşıyan kısım neymiş? DNA'ymış. Uzun açılımı da deoksiribonükleik asittir arkadaşlar. DNA'yı incelediğimiz zaman, biraz daha detaylı incelediğimiz zaman dediğim gibi deoksiribonükleik asit uzun ismi. DNA bir canlıya ait nesilden nesile aktarılan bütün kalıtsal bilgileri taşıyor. Bunun dışında yönetim merkezi de yine aslında DNA arkadaşlar. Nerede bulunuyordu? Çekirdeğin içinde bulunuyordu. Yönetici moleküldür. Hücredeki solunum, boşaltım, fotosentez gibi bütün yaşamsal olaylar DNA'nın kontrolünde gerçekleşir. Canlının kalıtsal bilgilerini taşır dedik. Bakın bunların ikisi görevleri arkadaşlar. Buradakiler ise özellikleridir. DNA çift zincirden oluşur. Şu birinci zincir, bu da ikinci zincir arkadaşlar. Sarmal bir yapıdadır, görüyorsunuz. Yangın merdivenini andıran bir yapısı var. Kendini eşleme özelliğine sahiptir. Kendini eşler dediğimiz nedir? Kendi kopyasını oluşturur arkadaşlar. Çift zincirli, sarmal yapıda ve kendini eşleme özelliğine sahiptir. Arkadaşlar DNA bakteri gibi ilkel canlılarda sitoplazma içinde bulunuyor. Gelişmiş canlılarda ise çekirdekte bulunur, mitokondride bulunur ve kloroplast içerisinde bulunuyor arkadaşlar. İlkel canlılarda sitoplazmanın içine dağılmış vaziyette, gelişmiş canlılarda çekirdeğin içinde, mitokondrinin içinde ve kloroplastın içinde bulunuyor. Arkadaşlar burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü kromozom kavramı çok karıştırılan bir kavram. Dikkatle dinlerseniz çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Kromozom dediğimiz DNA özel proteinlerle birleşerek çekirdek içinde kromozom oluşturuyor arkadaşlar. DNA biliyorsunuz çok uzun bir yapıya sahip. Bu özel proteinlerle sarılıyor, sarılıyor, bir paket haline getiriliyor. Bu pakete de biz ne diyoruz? Kromozom diyoruz. Yalnız kromozom oluşmadan önce arkadaşlar kromatin iplik dediğimiz yapı oluşuyor. DNA ile proteinlerden meydana gelen, hani dedik ya DNA proteinlerle sarılıyordu. Bir iplik haline dönüşüyor. Bu iplik biraz daha DNA'ya göre daha kalın bir iplik arkadaşlar. Buna da ne diyoruz? Kromatin iplik diyoruz. Bakın burada görüyorsunuz. DNA sarmalı gördüğünüz gibi paketleniyor. Yani biraz daha kalın ipliklere dönüşüyor. Dönüşen bu kalın ipliklere de biz ne diyoruz? Kromatin iplik diyoruz.
Arkadaşlar kromozomlar genelde X şeklinde gösteriliyor. Ancak bu kısmen doğrudur, kısmen de yanlıştır arkadaşlar. Neden? Eğer kromozom X şeklinde ise bilin ki o hücre bölünme safhasındadır. Yani hücre bölünüyordur. Tamam mı? X şeklinde görüyorsanız kromozomları ne diyormuşuz? Hücre bölünme safhasındadır. Normalde kromozomlar arkadaşlar bakın kromatin iplik halinde bulunur. Hücre bölünmediği zamanlarda kromatin iplik halinde bulunuyor. Hücre bölünmeye geçtiği zaman da neye dönüşüyor? Bildiğimiz kromozomlara, yani X şeklinde oluyor arkadaşlar. Kromozomlar normal şartlarda tekil zincirlidir. Yani dediğim gibi tek halde bulunur. Bir önceki slaytta da vardı arkadaşlar, geçelim. Bakın bu da kromozom aslında, değil mi? Bu da kromozom. Bu hücre bölünmediği zamanlarda, bu da hücre bölündüğü zamanlarda olan kromozom arkadaşlar. İkisi de aslında aynı kromozom. Bir kromozom yani. Bu da bir kromozom. Bu da bir kromozom. Tek farkı neymiş? Bu hücre bölünmediği zamanlarda, bu ise hücre bölündüğü zamanlarda oluyor arkadaşlar. Kromozomlar dediğim gibi normal şartlarda tekil zincirlidir. Bölünme zamanı haricinde X şeklinde bulunmazlar arkadaşlar. Kısaca özetlersek kromozomlar DNA'nın paketlenmiş halidir diyebiliriz. Yani DNA paketleri diye düşünebiliriz. DNA çok çok uzun bir yapıya sahiptir ve hücrenin çekirdeğine sığamıyorsa arkadaşlar bu şekilde paketler haline getiriliyor ve hücre çekirdeğine sığabiliyor. Nedeni de bu, yani hücre içinde daha az yer kaplaması. Amacımız bu. Kromozom haline getirmemizin nedeni hücrenin içine DNA'yı sıkıştırabilmemiz. Arkadaşlar burada bazı canlıların kromozom sayısını görüyorsunuz. Bakın soğanda 16 kromozom, eğrelti otunda 500 kromozom, insanda 46, moli balığında 46 ve deniz yıldızında 94 diyor. Şimdi buradan bazı çıkarımlar yapabiliriz. Bazı çıkarımları da yapamayabiliriz. Bunları öğreneceğiz. Her canlı türünün kendine özgü kromozom sayısı vardır. Bakın soğanın 16 dedik, eğrelti otunun 500. Her canlının kendine özgü kromozom sayısı vardır. Birincisi bu. İkinci olarak aynı kromozom sayısına sahip iki canlı aynı türden olmak zorunda değildir arkadaşlar. Bakın burada insan var 46, moli balığı 46. Ben buraya insan olduğunu yazmasaydım, X canlısı deseydim, buraya da moli balığı değil de Y canlısı deseydim, X ve Y kesinlikle aynı türdendir dersem yanlış olur arkadaşlar. Çünkü farklı türden canlıların da kromozom sayıları aynı olabilir. Bunu da unutmuyorsunuz, tamam mı? Aynı kromozom sayısına sahip iki canlı aynı türden olmak zorunda değildir. Kromozom sayısının çok olması o canlının gelişmişlik düzeyini göstermez. Şimdi bakıyorsunuz eğrelti otunda 500 tane kromozom var. O zaman en gelişmiş canlı eğrelti otu diyorsunuz. Bu da yanlış bir düşünce. Çünkü kromozom sayısı fazla olan canlı gelişmiştir diyemeyiz arkadaşlar. Bakın insanda 46 var. En gelişmiş canlı nedir? İnsandır. Bu yüzden ne diyoruz? Kromozom sayısının çok olması gelişmiş olduğunu göstermiyor ya da az olması onun az gelişmiş olduğunu göstermez arkadaşlar.
Aynı türe ait bütün canlıların kromozom sayıları aynıdır diyoruz. Yani örneğin bütün insanların kromozom sayıları 46, bütün kedilerin kromozom sayıları 38 ya da bütün soğanların kromozom sayıları, aynı türden soğanların kromozom sayıları nedir? 16'dır arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda kalsın. Dediğim gibi şunu unutmayın. Mesela A canlısı var, B canlısı var diyelim. A canlısının kromozom sayısı 15 olsun atıyorum. B canlısının da 15 olsun. Şimdi A ve B kesinlikle aynı türdendir diyebilir miyiz? Yanlış olur. A ve B farklı türdendir kesinlikle dersek yine yanlış olur. Ama A ve B aynı türden olabilir dersek arkadaşlar doğrudur. Ya da A ve B farklı türdendir dersek, türden olabilir dersek yine nedir? Doğrudur. Olabilirler ama kesinlik ifadesi varsa nedir? Yanlıştır arkadaşlar. İkisi de aynı canlı da olabilir, farklı canlı da olabilir. Burada olduğu gibi bakın insan da 46, moli balığı da 46. Tamam, bu şekilde aynı türden de olabilirler, farklı türden de olabilirler arkadaşlar. Kromozom sayısı canlıdaki hücre çeşidine göre farklılık gösteriyor. Yani vücut hücrelerinde farklıdır, üreme hücrelerinde farklı sayıdadır arkadaşlar. Canlıların vücut özelliklerini belirleyen ve 2N kromozomlu olan hücrelere biz vücut hücreleri diyoruz. Yani işte göz hücresi, ayak hücresi, karaciğer, akciğer, dalak, bunlar yani vücudumuzdaki hücreler 2N kromozomludur arkadaşlar. Üreme hücreleri ise sperm ve yumurtadan bahsediyorum. Onlar ise N kromozomludur, N kromozomludur arkadaşlar. Yani insanda 46 kromozom olduğunu düşünürsek eğer vücut hücreleri 46 kromozoma sahip, üreme hücreleri ise 23 kromozoma sahiptir. Sperm ve yumurta. Neden 23 arkadaşlar? Bildiğiniz gibi anne ve babadan genler geliyor. Doğal olarak anne babadan kromozom da geliyor. Yani 23 anneden gelecek, 23 babadan gelecek. Toplayın yine 46 etti çocukta. Bu şekilde olması için bunu mayozda da görmüştük. Sperm hücreleri N kromozomlu, yumurta hücreleri N kromozomlu, vücut hücreleri ise arkadaşlar 2N kromozomludur. Gelelim gen kavramına. DNA'nın görev birimidir arkadaşlar genler. DNA'nın görev birimi, unutmuyoruz. DNA'nın görev birimi neymiş? Genmiş. Ebeveynden çocuklarına geçen belirli karakteristiği, yani saç rengi, saç şekli, göz teni, göz rengi, ten rengi gibi bunları taşıyan biyolojik birimdir. Her bir gen sahip olduğumuz kalıtsal özelliklerden birini belirler arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Göz rengi için ayrı bir gen vardır. Saç rengi için ayrı bir gen vardır. Ayağınızın yapısı için ayrı bir gen vardır. Burnunuzun yapısı için ayrı bir gen vardır. Bu şekilde genler DNA'nın içinde özelleşmiş birimlerdir arkadaşlar ve kalıtsal bilgi aslında burada taşınıyor. Şu anda dikkat ederseniz DNA'nı önce paketliyorduk. Şimdi DNA'nın içine doğru gittik. DNA'nın paketlenmesine kromozom dedik. Şimdi DNA'nın içindeki küçük yapılara bakıyoruz arkadaşlar.
Nükleotit ise DNA'nın en küçük yapı birimidir. Gen görev birimi, nükleotit ise arkadaşlar yapı birimidir. Bir nükleotidin yapısına baktığımız zaman fosfat, şeker vardır. Bakın bunlar bütün nükleotitlerde ortaktır arkadaşlar. Fosfat ve şeker. Daha sonra organik baz bulunuyor. Organik bazında 4 tane çeşidi var. Adenin, timin, guanin ve sitozin şeklinde 4 tane çeşidi bulunuyor. Arkadaşlar nükleotitler taşıdıkları organik baza göre isimlendiriliyor. Yani hangi organik baz varsa onun ismini alıyor. Adenin varsa adenin nükleotit. Timin varsa timin nükleotit. Guanin varsa guanin. Sitozin varsa da sitozin nükleotit. Arkadaşlar bazen sitozini C ile gösteriliyor. Bazı kaynaklar S ile gösteriliyor. Aslında unutmayın ikisi de aynıdır. İkisi de sitozini ifade eder. Dikkat ederseniz burada fosfat ve şeker gördüğünüz gibi bütün nükleotitlerde ortak. Neler değişti? Organik bazlar değişti arkadaşlar. Tamam mı? Nükleotitte fosfat bir tane, şeker bir tane, bir tane de ne varmış? Organik baz bulunuyormuş. Organik bazında 4 çeşidi var. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde. Hangi nükleotit geliyorsa, pardon, hangi organik baz geliyorsa onun ismini alıyor nükleotit. Adenin varsa adenin nükleotit, guanin varsa guanin nükleotit şeklinde arkadaşlar. Burada nükleotit dediğimiz yer buranın tamamı. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Nükleotit dediğimiz yer buranın tamamı. Bazı arkadaşlar sadece bunu nükleotit zannediyor. Hayır arkadaşlar. Nükleotit de şeker de olacak, fosfat da olacak, organik baz da olacak. Yani tamamına nükleotit diyoruz. Bildiğiniz gibi DNA iki tane zincirden oluşuyordu karşılıklı arkadaşlar. Zincirin her bir basamağı karşılıklı nükleotitlerden oluşur. Yani burada bir nükleotit varsa onun karşısına da bir tane daha nükleotit gelmesi gerekiyor. Çünkü DNA iki tane iplikten oluşuyordu. Burada bir nükleotit varsa arkadaşlar karşısına da bir nükleotit gelmesi gerekiyor. Bunun da bir kuralı var. Adenin nükleotidinin karşısına her zaman timin gelir. Guaninin karşısına da sitozin gelir arkadaşlar. Tam tersi sitozinin karşısına guanin gelir. Timinin karşısına da adenin gelir. Bu şekilde DNA'nın zincirleri birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Bakın burada özel bağlar demişim. Nedir bunlar? Bu DNA'nın zincirleri birbirine bağlanması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bunu sağlayan yapıya da biz zayıf hidrojen bağları diyoruz. Adeninle timin arasında iki tane bağ vardır. Guaninle sitozin arasında ise üçlü bağ vardır arkadaşlar. Bu bağlara da zayıf hidrojen bağları diyoruz. Ne demiştim? Timin varsa karşısına adenin geliyor. Guanin varsa sitozin, yine sitozin varsa guanin, adenin varsa timin, timin varsa adenin. Bu şekilde kendini tamamlıyor arkadaşlar. Ve adenin sayısı, yani DNA'daki adenin sayısı timin sayısına eşittir. Guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir arkadaşlar. Bakalım kaç tane adenin var? 1, 2, 3 tane adenin. Kaç tane timin olacak o zaman? 3 tane timin olacak. Doğru mu? 1, 2, 3 tane timin. Guaninleri sayıyorum. 1, 2. O zaman 2 tane de sitozin olacak. 1 ve 2. Gördüğünüz gibi adenin sayısı timin sayısına eşit oluyor. Guanin sayısı da sitozin sayısına eşit oluyor.
Arkadaşlar buraya ekstra bilgi dedim. Burada direkt hesaplama sormuyorlar ama DNA ile ilgili bazı sorular var. Onu göstermek için bu bilgiyi bilmeniz gerekiyor. Yani onları çözebilmeniz için bu bilgiyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. DNA'daki nükleotit sayısı nelere eşittir? Fosfat sayısına eşittir. Çünkü nükleotidin içinde ne vardı arkadaşlar? Fosfat vardı, şeker vardı ve organik baz bulunuyordu. Değil mi? Bu yüzden nükleotit sayısı neye eşittir? Fosfat sayısına. Aynı zamanda şeker sayısına, aynı zamanda da organik baz sayısının toplamına eşittir arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle fosfatları sayalım. Kaç tane fosfatımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada. 7 tane de burada. Ne yaptı arkadaşlar? 14 tane yaptı. Şekere baktığımız zaman bunlar şekerdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Burada da 7 tane ne yaptı? 14 tane yaptı. Şimdi organik baz dediğimiz şunlar da hatırlarsanız arkadaşlar. Bunların hepsini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. Nükleotit dediğimiz arkadaşlar şunların tamamıydı. Bu birinci nükleotit. Bu ikinci nükleotit. Üçüncü nükleotit. Bu şekilde saydığımız zaman 7 burada, 7 de burada ne yaptı yine? 14 tane nükleotit yaptı. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine eşit. Organik bazlarda kendi içinde neydi? Adenin sayısı timine eşitti. Guanin sayısı arkadaşlar sitozine eşit oluyordu. Adeninlere baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane adenin var. O zaman 4 tane timin var diyorum direkt. 1, 2, 3, 4 tane gördüğünüz gibi. Guaninlere baktığımız zaman 1, 2, 3 tane guanin. O zaman 3 tane de sitozin var. Bakın bunların hepsini toplayalım. Yine toplam organik bazı eşit olacak. 4, 3 daha 7, 4, 3 daha 7, 7 artı 7 ne yaptı? 14 yaptı arkadaşlar. Bu şekilde. Peki nasıl sorular gelir? Genelde sorular bu şekilde gelir. Bir öğrenci boncuk, ataş ve düğme kullanarak bir nükleotit oluşturuyor. Bu öğrenci 8 boncuk, 5 ataş ve 10 düğme kullanarak kaç nükleotit oluşturabilir? Nükleotitte ne olması gerekiyordu arkadaşlar? 1 fosfat, şeker, deoksiriboz şekeri ve organik bazlar olması gerekiyordu. Şimdi diyor ki bakın burada boncuk herhalde fosfatı ifade edecek. Kaç taneymiş? 8 tane. Ataş arkadaşlar burada şeker ifade ediyor. 5 tane. Düğmeden kaç taneymiş? 10 taneymiş. Bunların hepsi birbirine eşit olması gerekmiyor muydu? Şimdi ben 8 tane fosfat kullansam elimde 8 tane şeker yok. Ama 8 tane organik baz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fosfat ve organik baz sayısı yeterli ama şeker sayısı yeterli değil. O zaman en az olana bakmam gerekiyor. 5 tane şekerim var. 5 tane organik baz kullanabilirim. 5 tane de fosfat kullanabilirim. O zaman ben toplam kaç nükleotit yapabilirim? 5 tane arkadaşlar. Çünkü bunların bir tanesi bir nükleotitti. Tamam, bu şekilde cevabımızı buluyoruz. Genelde sorular böyle geliyor.
İnsanlarla birlikte bitki ve hayvanları da düşündüğümüzde arkadaşlar hiçbir balık hiçbir balığa ya da hiçbir kedi hiçbir kediye, hiçbir bitki yani kendi türünden başka bir bitkiye benzemez arkadaşlar. Canlılar arasındaki bu çeşitlilik hemen göze çarpmıştır. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Peki bunun nedeni ne olabilir? Arkadaşlar hiçbir canlının birbirine benzememesinin nedeni bütün canlılarda DNA molekülünde adenin, guanin, sitozin ve timin bulunuyordu, değil mi? Aynı nükleotit çeşidi var. Ama neden DNA yapısı farklı? Şu yüzden arkadaşlar, nükleotitlerin dizilişleri farklı oluyor, sıraları farklı oluyor arkadaşlar. Sayıları farklı olabiliyor. Bu yüzden canlılar birbirlerine benzemiyorlar. Yani dizilişinde farklılık var, sayısında farklılık var. Bunun sonucunda da canlılar birbirine benzemiyor. Aynı türün canlıları da benzemez. Farklı tür zaten benzemez. Bunların nedeni de buymuş arkadaşlar. Unutmayalım. Unutmayın arkadaşlar. Fosfat, şeker ve organik baz neyi oluşturuyordu? Nükleotidi. Nükleotitler bir araya gelerek genleri, genler bir araya gelerek DNA zincirini oluşturuyor. DNA zinciri özel proteinlerle paketleniyor ve neyi oluşturuyor arkadaşlar? Kromozomu oluşturuyor. Basitten karmaşaya doğru sıralarsak nükleotit en basiti, gen, DNA ve en karmaşığı hangisi oluyor arkadaşlar? Kromozom oluyor. Böyle de bir sıralama yapabiliriz. Dediğim gibi nükleotitler genleri, genler DNA'ya, DNA paketlendiği kromozom. Kromozom nerede yer alıyor arkadaşlar? Çekirdekte. Çekirdek hücrenin içinde yer alır. Hücreler de birleşerek neyi oluşturuyordu? Organizmayı oluşturuyordu. Bu şekilde de bir sıralama yapabiliriz. Gelelim DNA'nın kendine eşlemesine. Diğer ismiyle kopyasını oluşturma. DNA kendi kopyasını oluşturuyor arkadaşlar. Burası da önemli. Yani nasıl sorular geliyor derseniz yorum soruları geliyor genelde. Hücre bölünmesinde hazırlık evresinde DNA kendini eşleyerek iki katına çıkıyor. Buna da biz kendi DNA'nın kendini eşlemesi diyoruz. Yani kısaca DNA'nın kopyasını oluşturma arkadaşlar. DNA fotokopi makinesine giriyor gibi düşünün. Bir tane daha DNA oluşuyor. Yani kopyasını oluşturuyor arkadaşlar. Ne zaman gerçekleşiyormuş? Hücre bölünmesinden önce. Peki sebebi ne? Yavru hücrelere kalıtsal bilgiyi aktarmak. DNA'nın kendini eşlemesinin sebebi yavru hücrelere kalıtsal bilgiyi aktarmak arkadaşlar. DNA kendini eşlemese o bilgiyi nasıl aktaracak? Yani yavru bireylere aktardığı zaman kendisinde bilgi kalmaz. Bu yüzden kendi kopyasını oluşturuyor ve bu sayede bir tanesi yavruya gidiyor, bir tanesi anne vücudunda ya da baba vücudunda kalmış oluyor arkadaşlar. Ya da hücrenin kendi içinde kalmış oluyor. DNA'nın kendini eşlemesinin sıralaması var demiştim. Birinci olarak arkadaşlar DNA'nın çift zinciri arasında biliyorsunuz hidrojen bağları vardı. Bunlar kopuyor ve DNA bir fermuar gibi açılmaya başlıyor. Birincisi bu.
Fermuar gibi buradan açılmaya başladı. Daha sonra sitoplazmada bulunan serbest nükleotitler uygun şekilde yerleşir arkadaşlar. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde sitoplazmada bulunan nükleotitler buraya geliyor. Bunun sonucunda arkadaşlar sitoplazmadaki nükleotitler geldiği için sitoplazmada şeker sayısı, organik baz sayısı ve fosfat sayısı azalır. Bu nükleotitler çekirdeğe girdiği için arkadaşlar çekirdekte de bunların sayısı artar. Son olarak DNA artık kendini eşledi. Eşlenme tamamlandı ve birbirinin aynısı iki tane DNA oluşmuş oldu. Arkadaşlar oluşan DNA zincirinin biri eski, diğeri ise yeni iki zincir bulunuyor. Burası önemli. Şimdi arkadaşlar bunlar bizim eski zincirlerimiz 1 ve 2. Bakın fermuar gibi açıldı. Eski zincirlerin biri bu tarafa gitti, diğeri de diğer uca gitti. İçeride kalan zincirler ise nedir artık arkadaşlar? Bunlar yeni zincirlerdir. Görüyorsunuz. Bu da yeni zincir, bu da yeni zincir. Arkadaşlar bu yeni zincir bunun kopyası. Bu yeni zincir ise bunun kopyası. Tamam mı? Dikkat ederseniz A, C, T, T, G, A, C, T, T, G gördüğünüz gibi bunun kopyası. Bu ise bunun kopyası arkadaşlar. Buradan daha net anlarsınız. Birinci zincir, ikinci zincir, bunlar eski zincirler. Bakın birinci zincir geldi. Burası bizim şu anda eski olan zincir. Bu da eski olan zincir arkadaşlar. Bunlar ise yeni olan zincirler. Dikkat ederseniz yeni zincir kimle benziyor? Bununla benziyor. Buradaki yeni zincir ise bunun kopyası arkadaşlar. Bu şekilde sarmal bir yapısı bulunuyor. Dedim yani kromozomlar normal şartlarda teki zincirlidir. Bölünme zamanında X şeklinde bulunuyorlar diye. Yani bölünme zamanı haricinde X şeklinde bulunmazlar arkadaşlar. Bunu şöyle anlatmak istiyorum size. Şimdi burada bir kromozom görüyorsunuz. Kaç tane DNA var? Bir tane DNA var. DNA'mız kendini eşledi. Şu anda yine burada bir kromozom var ama artık iki tane DNA oldu arkadaşlar. Ve kromozomlar yukarıdan ve aşağıdan bu şekilde ayrılmaya başlıyor. Ve ortadan birleşerek arkadaşlar ne oldu? X şeklini aldı. Ama burada dikkat edin, yine bir kromozom var. Ama burada kaç DNA'mız var? İki tane DNA'mız var. Artık her bir çubuk birbirinin kopyası bir DNA taşıyor. Bakın bu birinci DNA'mızı taşıyor. Bu da ikinci DNA'mızı taşıyor arkadaşlar. Biz bunlara da ne diyoruz? Kardeş kromatid ismini veriyoruz. Kardeş kromatitlerin birbirinin kopyası DNA'ları taşıyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Neden bunu yapıyordu? Çünkü yavru bireylere aktarabilmek için. Arkadaşlar şimdi DNA'nın kendini onarmasına bakalım. DNA üzerinde nükleotitlerden biri kaybolduğunda DNA kendini onarabiliyor. Yani bakın buraya adenin var, karşısına timin geleceği belli. Guanin var, bunun karşısına geliyor sitozin. Bu şekilde olursa DNA kendini onarabiliyor. Yani zincirdeki tek bir halka kaybolmuşsa DNA kendini onarabilir.
Ama diyelim arkadaşlar bu şekilde oldu. Bakın burası da belli değil, burası da belli değil. DNA burayı onarabilir arkadaşlar. Ama burayı onaramaz. Çünkü buraya adenin mi gelecek, timin mi gelecek, guanin mi gelecek, sitozin mi gelecek belli değil. İki tarafta kaybolduğu için, yani zincirin iki tarafındaki nükleotit de belli olmadığı için arkadaşlar DNA kendini onaramıyor. Böyle bir durumda DNA kendini onaramaz arkadaşlar. Bazen DNA eşlenirken hata olabiliyor arkadaşlar. Yani normalde adeninin karşısına ne gelirdi? Timin gelirdi. Guaninin karşısına sitozin gelirdi arkadaşlar. Bazen hatalar olabiliyor. Adeninin karşısına burada mesela sitozin gelmiş arkadaşlar. DNA eşlenirken nükleotit dizilimlerinde hatalar olabilir dedim. Bu hataları DNA bazı durumlarda onarabiliyordu. Bazı durumlarda onaramıyor arkadaşlar. Onaramadığı durumlarda da mutasyon dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani DNA'nın hata yapıyor. Bu hatayı onaramadığı durumlarda mutasyon meydana geliyor. Arkadaşlar mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse de kalıtsal oluyor. Yavru bireylere aktarılabiliyor ve kalıtsal çeşitliliği sağlıyor arkadaşlar. Mutasyonu da ayrı bir konu olarak zaten işleyeceğiz. O yüzden sadece burada DNA'daki dizilimin bozulması olarak bilin ve onarılmayan durum arkadaşlar. Üreme hücrelerinde meydana geliyorsa da kalıtsal çeşitliliği sağlıyormuş. Bir öğretmen öğrencilerine geometrik şekillerin bulunduğu bir kutu vererek bu şekillere DNA'nın nükleotit dizilimlerine uyabilecek bir zincir hazırlamalarını istiyor. Buna göre hazırlanan aşağıdaki zincirlerden hangisi DNA dizilimine uygundur? Arkadaşlar burada gruplama yapmanız gerekiyor. Yani birbiriyle eş iki tane grup bulacaksınız. Bakın burada ne yapmış? İkisi de yuvarlak yapmış. Yani adenin ve adenin geliyor gibi düşünün. Böyle bir şey olmaz. Diyelim ki üçgen adenin olsun arkadaşlar. Yuvarlak da timin olsun. Bu da guanin olsun. Bu da sitozin olsun. Şimdi bundan sonra üçgenin karşısına hep yuvarlak gelmek zorunda. Karenin karşısına da yamuk gelmek zorunda. Bakın bu sitozin dedik. Bu da guanin dedik. Doğru. Buna ne demiştik? Timin demiştik. Buna da adenin dedik. Gördüğünüz gibi bizim DNA dizilimine en uygun olan bu. Diğerlerine bakalım. Yine diyorum ki buna guanin diyeyim. Buna da sitozin diyelim arkadaşlar. Bu da timin olsun. Bu da ne olsun? Adenin olsun. Buraya geliyorum. Bakın burada timin var. Üçgene ne demiştim? Sitozin demiştim. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Burada yine bakın. Buna adenin dersem adeninin karşısına adenin koymuş. Ne olacak bu da arkadaşlar? Yanlış olacak. Esra öğretmen görseldeki DNA'nın kendini eşlemesi sırasında yeni oluşan K ipliğini birinci zincir, yeni oluşan L ipliğini ise ikinci zincir kopyası olduğunu öğrencilerine anlatıyor. Bu görselle ilgili öğrenciler tarafından yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi bakalım arkadaşlar buraya bir.
Bakın baktığımız zaman şu birinci zincir nereye gidiyor? Sarmal bir yapıda gitti gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası birinci zincir. Burası da o zaman şunu ilerliyorum. Bakın gidiyorum gidiyorum. Burası da ikinci zincir oldu. Dikkat ederseniz K zinciri, burası K zinciri arkadaşlar. Burası da L zinciri. Hatırlarsanız ben bir görsel göstermiştim. İç ve dışı yapıyorduk. Bunun içiyle burası kopyaydı. Bunun içiyle burası neydi arkadaşlar? Birbirinin kopyası oluyordu. Yani 2 ve, kusura bakmayın mouse'da yazdığım için biraz kötü oluyor. L birbirinin kopyası. 1 ve arkadaşlar nedir? K birbirinin kopyası oluyor. Yeni oluşan K ve L ipliklerinin nükleotit dizilişleri birbirinden farklıdır diyor. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2'nin dizilişleri birbirinden farklı olmayacak mı? Farklı olacak. O zaman 1 ve 2'nin de dizilişleri birbirinden farklı olduğu için L ve K'ninki de farklıdır. DNA'nın 1 ve 2. zincirlerinin nükleotit dizilişleri aynıdır diyor. Şimdi arkadaşlar aynı olursa eğer ne demek istiyor biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Burada adenin var, guanin var, sitozin var diyelim. O zaman diyor ki burada da adenin vardır. Buraya guanin vardır. Burada da sitozin vardır. Yani demek istediği arkadaşlar adeninin karşısına adenin, guaninin karşısına guanin, sitozinin karşısına sitozin gelir diyor. Böyle bir şey olursa çok büyük bir hata olur. O yüzden buna yanlış diyorum. Eşlenme tamamlandığında birbirinin aynısı olan iki DNA sarmalı oluşur. Bu zaten DNA'nın kendini eşlemesinin sonucuydu arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? 1 ve 3 doğrudur. 2 numara yanlıştır. Arkadaşlar konu anlatımımız burada bitti. Derslerimizden memnun kaldıysanız kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Derslerin devamı gelecektir. Arkadaşlarınıza önerirseniz de yine arkadaşlar daha fazla kişiye ulaşmam için yararlı olur. Kendinize iyi bakın. LGS sınavında başarılar diliyorum.